Merhabalar, bugün sizlerle VaryantSoft ile Teknosa arasındaki entegrasyon nasıl yapıldığını göreceğiz. Şimdi öncelikle Teknosa paneline giriş yapmak için kullanıcı adım ve şifremle giriş yapacağım. Açılacak olan sayfada sağ üst köşede kullanıcı bilgim var. Oraya bastığımda API anahtarı sekmesini göreceksiniz. Buraya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi API anahtarım geldi. Panoya kopyala diyorum. Siz bu sayfaya girdiğinizde API anahtarı alanınızın boş olduğunu görebilirsiniz. Böyle bir durumda yeni bir anahtar oluştur dediğinizde API anahtarınız oluşacak ve yine ardından panoya kopyalama kısa yoluyla kopyalama işleminizi tamamlayacağız. Şimdi VaryantSoft tarafında entegrasyonu tamamlayacak son adımı yapalım. VaryantSoft ekranımıza geliyoruz. Kullanıcı adı ve şifremize giriş yapıyoruz. Ayarlar sekmesi altından entegrasyon ayarları alanına geliyoruz ve Teknosa için ayarları düzenle butonuna bastığımızda karşımıza bir form açılıyor. Buraya mağaza ismimizi giriyoruz ve az önce kopyalamış olduğumuz API key'i ilgili bu alana yapıştırıyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz. Entegrasyonumuz tamamlandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.